Kankilerim selamünaleyküm. GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Safa getirdiniz efendim. Otobüs şoförleri gibi süspansiyonlu koltuğumu geriye yatırdım. Birazdan sizlerle birlikte uzun yolculuğa çıkacağız PUBG Mobile'de. Ayşo Reis'le cezalı araba yarışı yapacağız. Reis hazır mısın?
Ben doğuştan hazırım. Anahtarını da alırım. Senin beni yenebilme ihtimalin 0 0 0 aşkım aşkım.
<laughs> Geç bu işleri. Geç reis.
Geç abi. Geç. Geç.
Direksiyonum var.
Geç bu işleri, devlet su işleri, oyunu başlat da geçiyor muyum, geçmiyor muyum seni görelim.
Ayağımın altında gaz, fren, debriyajım var. Vites topuzum var. Vink, vink, vink. 1, 2, 3, 6 ileri bir geri vitesim var gülüm.
Bizde de Hulk var.
Ehliyeti olanlar bile araba kullanamıyor ki. Ehliyet de kullanmıyor arabayı. Onu ne yapacağız?
Al işte. Şimdi gülüm, madem kendine o kadar güveniyorsun, cezayı belirleyelim mi şimdiden?
İstediğini iste ama istediğimi de isterim ha, ona göre.
Yok, istediğin hiçbir şey gerçekleşmiyor. <laughs>
Harbiden boşuna istiyorum. Bilezikleri boşuna istiyorum. Gratisleri bu hep boşuna. Hep sen kazanıyorsun. Bıktık ya.
Değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ya gülüm ne yapayım, ben yıllardır bu oyunlara, bilgisayar oyunlarına falan ömrümü adamışım, anladın mı? Sen de yeni yeni alışıyorsun tabletine falan. O yüzden arkadaşlar yine ben kazanacağım <laughs> büyük ihtimal. Ve bizim bir serimiz vardı, Sokak Lezzetleri serisi. Ayşe Reis'den yine bir sokak lezzeti isteriz. Saat şu anda kaç? Gece 3'ü.
Sanarsın vlog çekiyoruz. İl il geziyoruz. Sokak lezzetleriymiş.
Gülüm, İstanbul sokak lezzetleri <laughs> tadıyorum sayende.
Ulan aşkım. Valla cebe zararsın. Bu arada kankiler, ben gibi iddialı olun. Kazanamasanız da her maça, her oyuna kazanacağım diyerek girin.
Kazanıyoruz.
Ve şimdi de videomuza like atıp kanalımıza abone olmayanlar şimdi abone olsun. Bu milat, bu tarih, anladın mı? Bugün seni yeneceğim ve senin cebine zarar olsun.
Gülüm,
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
yenemeyeceksin. Çok şu an boş bir edebiyat yaptın ama neyse arkadaşlar. İnşallah Ayşo Reis yener diyelim ve parkurumuzu, araba yarışımıza geçelim ama geçmeden önce Ayşo Reis'in dediği gibi like atanlar adamın dibidir. Bu arada benim direksiyon hassasiyetleri biraz bozulmuş. Yapmadan giriyorum reis. Bu da sana bir avantaj olsun, haberin olsun.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Bahane yükleniyor, sokak lezzetlerinden ne istediğini söylemedin.
Ne bileyim gülüm, kumru mu yesem, ayvalık tostu mu yesem, kokoreç mi yesem?
Yeni bir sokak lezzeti buldum. Ona ne dersin?
Ney?
Zıkkımın kökü.
Al işte. Sen ne istiyorsun benden eğer ki kazanırsan?
<laughs>
Öyle bir ihtimal yok ama.
Ben gratiste iddialıyım. Ben bu arabaların hepsini patlattım. Bilmem farkında mısın?
Ama gülüm dur, patlatma da ya. Şimdi uğraşmayalım bir saat. Oho, yandık ki.
Tamam, bunların ikisini patlatayım, içimde kaldı. Tamam, şimdi yenileri geldi.
Şimdi reis, Gratis mi istiyorsun ya?
Gratis istiyorum. Onu sana çektireceğim abicim. Orada böyle etrafında dolaşacaksın ya oranın içinde benle.
Allah Allah. Sen bana sabır ver ya Rabbül Alemin. Neyse arkadaşlar şöyle biz bir arabamıza binelim. Gülüm 3'e kadar sayacağım. Sana şu an desen yapayım mı yapmayayım mı?
Yap yoksa arabanı patlatırım.
Tamam yaptım gülüm, bin.
Düt. Bak benim kornama, senin kornan bile yok. Aşkım aşkım.
Gülüm 3'e kadar sayıyorum.
Say.
1 3 başla.
2.
Hadi önden sen git hadi.
Bak önden başlıyordun, kavga çıkartırım ha.
Seni bana bak vurma. Vururum.
Ha, ne haber?
Arkadaşlar vitesimizi 2'ye taktık.
Geçtim ki. Haybi.
Yokuş aşağı doğru da 3'e takarsak eğer Ayşe Reis'i geçiyor. <laughs>
Yavaş geç, yavaş geç beni sen de.
Abi gitmiyor.
Bak bana.
Dönmüyor şu an direksiyon. Abi hassasiyet yok ki direksiyonun ya.
Sen bir takıldın burada.
Ben döndüm şu anda. Geliyorum.
Hayır. Hayır. Bu ne?
Düştü mü? <laughs>
Abicim burası geçilmez ki.
Neredesin ki sen? Nasıl geçilmez, ben geçtim.
Rengarenk şeyler var ya. Oraya geçtim deme bana.
Oldum rengarenk, den garra gel yara. Oldum rengarenk. Hadi gülüm seni bekliyorum ha.
Yemin et oraya geçtin mi sen? Oraya geçtiysen kazandın ki ben oraya geçemem.
Abi, sen böyle mi gratisi kazanacaksın? Sen böyle mi bana meydan okuyorsun gülüm? Sen de buraya geçememişsin.
Yok yok. Şimdi nasıl uçuyorum? İyi izle. Geldim.
Kafama uçmadı aman diyeyim.
Hop. Aha geçtim. Vallahi geçtim.
Ama bak dur, ben seni bekledim reis.
Gidiyor. Beklemeseydin lan. Çarpma arabama. Bak seni şimdi.
Abi bu nasıl bir şey durum ya?
Patlatayım mı lan?
Tamam hadi git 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 gülüm, geri aldım.
Patlatayım mı lan? Patlatayım mı lan?
Tamam gülüm.
Patlatayım mı? Usludur, 10 metre öteden başa patlatırım. Kazanacağız o gratisi.
Haydi reis, haydi reis.
Ben gittim ki.
Biraz daha bu kadar mı basıyorsun reis?
Bu kadar basıyor valla. Oy burası ne? Gökkuşağı gibi. Seni var ya arabanı patlatırım.
Ama gülüm bir saniye durur musun bana niye <laughs> arkamda kaldı.
Seni var ya. Seni hayır nasıl arkanda kaldım? Şaka mı bu duvara buraya kim? Hii, arabam tutuyor.
Benimle tutuyor arabam.
İnşallah çarparsın da <laughs>
Abi direksiyon dönmüyor ki. Vallahi dönmüyor arkadaşlar ya. Git gülüm git.
Gel beraber gel. Gel beraber. <laughs> Korkuyorum çarpınca patlayacak.
Ya ben gelmek istemiyorum seninle, sen gitsene.
<laughs> Ben seninle istiyorum gelmek.
<laughs> Gittim ben reis.
Gel buraya, gel buraya.
Bu sefer harbiden sen gratissin.
Son gazla sana çarpıyorum.
Allah yine çarptım.
Çarpma bana, çarpma sakın bak. Herkes kendi yoluna çarpmadan geçmem la. Bu ne? Çok iyi.
Hadi bakalım. Asıl mevzu burada. İki tane tutan araba.
Ya burası basit.
<laughs> Reis kaybet.
Çarpma, çarpma. Allah rızası için bana çarpma.
Ya tamam sen çarpıyorsun gülüm, ben bir şey yapmıyorum.
Dur, dur. Bir saniye, araba kendi kendine gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Dur, dur araba dur.
Benimle dönmüyor.
Bir dakika, ben nereye döneceğim ki buradan?
Gülüm sağdan gideceksin, hadi git. Gülüm gitsene.
Sağdan mı? Yol çok ince, dur.
Abicim bak senin yüzünden ölseydim. Hadi lan. Aha ben öldüm. Geçemiyorum.
Yemin et.
Ya gülüm ama sana dedim ki bana bir yol aç dedim ya. Vallahi dedim ya.
Almaya geleyim mi seni?
Nereye geleceksin gülüm? Gel sen de gelemezsin ki. Gitmiyor ki.
<gasps> Arabam düştü.
Ha sen de aşağı düştün. Buradan çıkmaz ki arkadaşlar.
Abi
Çekici lazım.
Abi şakamız. Aha baştan başlattı beni. Ne ala?
Nasıl baştan başlattı?
Aşağı düş bak, buradan buraya geldi arabam.
Sen ciddi misin?
Araba yukarıda kaldı.
Bana aynı kıya niye yapmadı da sana yaptı?
Bilmiyorum, araba yukarıda, ben öldüm.
Yandık. Baştan başlıyoruz. Gülüm ama var ya.
Hep senin yüzünden. Hep.
Bırak ya. Allah.
Zaten arkadaşlar var ya, araba patladı patlayacaktı. İyi oldu düşmem.
Beni beklemiyorsun ha. Harbi diyorum nankörsün. Senin bu yaptığını unutmayacağım reis.
Hii.
Yaptığın çok ayıptı.
Arabam burada kaldı. Çok kötü durumdayım.
Hanımefendiye biz araba yapıyoruz.
Buraya nasıl geçeceğim?
Hadi bakalım, kendine iyi bak. Cici bak. Kimseye karışma gülüm burada.
Aşkım beni alsana, buradan geçemiyorum.
Sana elveda diyorum, sana elveda. Allah.
Yavaş elveda de. Geliyorum çünkü arkandayım.
Arkanda kim var senin? He? Kim?
Hadi oğlum.
Baştan başlatması kötü olmuş ama ya. Bir checkpoint koyabilirlerdi.
Çok iyi solladım. Verdim vitesi 3'e de. Çarpma lan. Çok iyi.
Uç lan uç uç uç.
Allah'ım inşallah düşer. Amin.
Düşmedim ve seni geçtim, hadi güle güle.
Sen beni nasıl geçiyorsun?
Sen dümdüz. Aa.
Aynen böyle. Aynen böyle geçiyorum. Bak bana.
Benim arabam cayır cayır yanıyor. Ben şu an bir yere çarpsam öldüm ki.
Hiçbir hasar yok benim arabamda. Hiçbir bak. Duman muman yok. Gel bakmak istiyor musun? Bak yakından bir bak arabama. Hiçbir hasar yok bak.
Bakayım mı?
Bak aşkım. Bak.
Hadi elveda reisim.
Ulan sen var ya.
Bak inip arabanı alabilirdim.
Adın gibi hain bir domdomsun.
Arabanı almadım. Demek ki hain domdom falan değilmişim değil mi?
Vay vay, onu da düşündün demek. Aklından geçtiğine göre.
Vallahi şeytan beni bir dürttü ama dedim ki boş ver. Adaletli güzel bir yarış olsun.
Çok adaletli oldu. Ben orada sana dur dedim. Sen beni geçtin gittin.
Yüce adalet senin cezanı verecek.
Şu an arkadaşlar bir yere çarptığım an öldüm.
Ben kazandım ya.
Hayır.
Rahat olun.
Oo, düşüyordum az kaldı reis. Gülüm sakın.
Çarparım bak, git.
Gülüm her şeyi yap ama.
Senin araba kaldı. <laughs>
Dönmedi abi, direksiyon dönmedi. Ben ne yapabilirim ki?
Aşkım ben seni beklemeyip gidersem ne olur?
Ayıp olur. Ayıp etmiş olursun. <laughs> Düştü mü? <laughs>
Neyse orada arabam sapasağlam. Oraya kadar gidersem iki tane arabam olmuş olur orada. Sakın arabamı alma bak. Benim arabam hasarsız biliyorum.
Nasıl, senin araban nerede ki şu anda?
Orada arabamı oraya bıraktım da sana hain bir pusu yapacaktım. Arabadan indim, orada düştüm yanlışlıkla.
İnşallah yolu falan kapatmamışsındır.
Yok tam orada ortada valla. Aşkım ben var ya, ben zaten geçmiştim bak. Benim arabam sapasağlam. Ben kendi enayiliğime düştüm.
Ya gülüm arabayı nerede bırakmışsın? Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim?
Benim arabayı al git. Benim araba da hasarsız.
Ya gülüm Allah Allah, senin araban şu anda geri durmuş. Abi.
Nasıl geri durmuş? Ben geldim ki. Geçtin geçtin. Geçemedim, ben geçiyorum.
Gülüm vallahi var ya, bizim çıramızı yaktın ha. Arkadaşlar şurayı şöyle dikkatli. Dikkatli.
Yavaş yavaş normal. Bak arabayı nerede bırakmış, kafayı yersin. Ben burayı nasıl geçeceğim şimdi?
Hayır o araba orayı ben az önce bıraktım. Kendi kendine oraya attı o arabayı.
Yanık araba.
Tavayla patlat.
Ya inemiyorum ki arabadan. Bir kere direksiyonu kurduğum zaman gülüm arabada inemiyorsun.
Çok tedirginim şu an. Bana kimse dokunmasın.
Tedirginim, huzursuzum ey, yanımda sen olmayınca. Döndük mü oğlum? Zınk zınk. Hadi bakalım.
Ulan aşkım. Ulan aşkım sen bunu nasıl geçtin?
Oy! Allah'ım sen bana sabır ver. Ben sinirlenmek üzereyim, çıldırmak üzereyim. Hatta sinirlendim ve çıldırdım da. Hadi yukarıdan başlat lan beni. Gülüm ne yapıyorsun? Sen geçebildin mi?
Ben renkli yerdeyim. Şemsiye gibi, top gibi. Hayır, çok iyi. Ben 3'ü alıyorum şu an.
İnşallah düşersin. İnşallah düşersin. Allah'ım amin. Yoksa kaybedeceğim arkadaşlar. Neredesin lan gülüm sen? Aa! Allah Allah, nasıl düştüm öldüm oğlum ben.
Sen ölmedin mi ya?
Bu parkuru çok aradın mı?
Gülüm sen düştün mü?
Bu parkuru çok aradın mı? Çok sinirliyim.
Sen cidden düştün mü? Reis
Sus, bu sefer düşmeyeceğim ulan. Bu sefer düşmeyeceğim. Bak iyi seyret.
bence ikimiz de geçemiyoruz. Kendimizi hiç yormaya ve yıpratmaya gerek yok bence. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bir tane kısa parkur bulalım. Onu kazanan kazanmış olsun.
Tamam, bana uyar. Bak bak, evlenince de sokak lezzetlerinden devam ki. Duydun?
Vallahi seninle cezalı vs atarız. Kazanırsam yine sokak lezzeti yemeye devam ederim de.
Ay.
Başlarım böyle oyuna da gülüm ben çıktım. Vallahi çıktım, gel kolay bir parkur bulalım. Sen de düşeceksin zaten şimdi.
Ya zaten bak sorun şu. Düşmesen bile arabam patlıyor oraya gidene kadar, anladın mı?
Vallahi ben ne güzel geçiyordum arkadaşlar. Orada birazcık azizliğine uğradım arabanın. Neyse gülüm. Şimdiki kısa parkur hadi sen bul bakayım. Arkadaşlar Ayşe Reis bize değişik bir araba yarışı buldu. Arabadan hiç inilmiyor şu anda biliyor musun Reis? Oh be, en azından hava mava atamazsın bana.
Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım.
Başlıyor muyuz?
Çarparım. Çarparım ben de.
<laughs> Hadi 3'e kadar say o zaman başla.
1, 2, 3. Başla.
Haydi bismillah. Geç hadi geç öyle geç. Kıyamadım ben sana.
Ama bak bunda zaten 10'da bitiyor ona göre ha. Öne geç falan deme, zaten kısa parkur.
Nasıl, kısa mı?
Aynen bak öne geçti.
Sen ne diyorsun ya? Gel o zaman yanıma, yakından başla.
Sus. Sen yoluna bak.
İşte böyle açık arazi olacak arkadaşlar. Ben hünerlerimi anca böyle sergileyebilirim. Zınk.
Ben de uçayım. Zınk.
Okeysin GEBLO. Hadi gel, selektörü yaktım gel. <laughs> Oho, yavaş olsana.
Sen bekle, ben sana nasıl çarpıyorum şimdi. Ben dördü de alayım. Ulan, ulan bu kayayı buraya kim koymuş?
<laughs>
Ya bak bana çarpma. Bak aşkım şimdi.
Ya niye çarpmayayım gülüm ya?
Bak nasıl drift atıyorum, iyi izle. Bak bak bak. Sen otomobil.
Hadi gel drift atma yarışı. Tamam hadi gel gel.
Tamam hadi gel. Kaç tur atacaksın bakayım, gel.
Bak. Bak.
Gel yanıma.
Bak.
Kaç tur atıyorsun ama?
Editör kardeşim. Buraya şöyle bir şey sesi koy. Drift sesi koy.
Bir. Turlarını sayacağım, dur.
Gülüm sabaha kadar say. Hadi say. <laughs>
1, 2, 3. Oha lan.
Gülüm ben direksiyonu çevirdim sola, istediği kadar atar ki.
4. Yemin bir de bana bak. Böyle nasıl atılıyor? Orada baya güzel.
Dur.
Bir de böyle bak.
Direksiyonu toplayayım.
Fena değilim ha.
<laughs> Çok iyisin, çok iyisin. Oo. O nasıl drift ya öyle?
Bak bak. Güzel değil mi?
Vallahi çok güzel gülüm.
Tamam, çok güzel.
Aşkım niye dalga geçiyor? Arabamın modeli yok diye öyle göz.
Hadi başla başla hadi. Tamam hadi yarışa başla.
Harbiden ha. Ben 5'i almaya gideyim. Seni burada lafı tuttum.
Kankiler bir gün Bugatti'lerle oynamamız yok mu? İsmail abinin Bugatti'leri teker yakıyor ya, beyaz duman atıyor. O bu arada finish'i gördüm.
Ben de finish'i gördüm ve bir 5'i senden önce aldım.
Çık önümden. Vallahi benim ona yetişmem lazım.
Hayır, hayır, konteynere girdim.
Altıyı da aldım. Hopa şinanay.
Aşkım bekler misin? Bekler misin? Bir saniye bekler misin?
Beklerim tabii sultanım. Sen yeter ki iste. Gel neredesin neredesin diyorsun da.
7 ya. Buradayım. 7'yi aldın mı sen?
Yo. Hayır. <laughs> Lan.
Dur, döndüm. 8 son ki. 8 son. Hayır, hayır, hayır. Lan gitsene.
Nasıl? Finish mi?
Hayır, hayır. Dur aşkım, dur aşkım, aşkım dur.
<laughs>
Aşkım. Hayır lan, hayır lan, hayır lan.
Reis. Ama imkanı yoktu ki senin almanın.
Var ya, onda bitiyor sandım lan.
Olsun olsun reisim benim ya.
Moralim bozuldu ya.
Ya ilk defa kaybetmiyorum ki diyorum. Bence moralim bozulmasın. Bağışıklık kazanmış olman lazım senin.
Kazanmadım. Çünkü artık böyle kazanmadım diyorum ya, kazandım demek istiyorum, anladın mı?
Şinanay yavrum şina şinanay, şinanay yavrum şina şinanay, şinanay yavrum şina şinanay, şina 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 şinanay. Evet, yine benim en keyif aldığım ana geldik arkadaşlar. Video kapanışına doğru. Şimdi reisimin siparişi verecek ve gelecek. Yine gratis'i kaçırdı.
Hayır, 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 hayır.
Ne? Öyle bir şey yok gülüm.
Hayır, hayır.
Dağılım Hikmet amcanın sana vermiş olduğu haçlıklardan.
Bastığım emojiye bak.
Yine bana bir adet. Bu sefer ne olsun ki sokak lezzeti. Ne yesem lan? Ne yesem lan harbiden gülüm, var mı tavsiyen? Lahmacun, kebap,
Zıkkımın kökü dedim, yeni çıkmış dedim.
kumru, kokoreç. Kokoreç çok yiyorum bu aralar.
Gel bu işi ucuza bağlayalım. Tost most neyine yetmiyor. Bak param yok, <laughs> harçlığım yok.
Tost dedin. Aklıma ayvalık tostu geldi.
Hay anasını satayım ya.
Düz tost olsa olmuyor mu? İlla Ayvalık tostu mu?
Olmaz gülüm. Ayvalık tostu bütün tostların hem atasıdır, hem reisidir, hem kralıdır. Ben de bu videoda kral olduğuma göre, reis olduğuma göre Ayvalık tostunu hak ettim.
Kim dedi onu? Sen kral değilsin. Ayvalık tostu değil, düz tost söylüyorum sana.
Hayır.
Bu da iki.
Vallahi Ayvalık tostu gülüm, bak ama konuşmam ha.
Tam söylüyorum.
Sankiler Ayşe Reis Ayvalık tostunu alsın. Niye öyle söylüyorum derken moralim bozuldu ya.
Ya bozulmasın da ne yapsın yavrum ya. Bir kere de biz kazanalım ya.
<laughs> Ulan kıyamam ben sana. Ben buluşmaya bir geleyim şu. Söz veriyorum sana, bak bu kadar insan da şahit. Bir gün boyunca her istediğini yapacağım. Var ya, sorgusuz sualsiz.
Senin bütün videolarda yediğin yemeği bir günde yiyip seni her Restorana her yere sokmazsam sen gör.
Tamam ulan.
Cebe nasıl zarar?
Kankiler, Ayvalık tostumuz gelsin. İlk ısırışta görüşeceğiz ve açıklama kısmında bulunan bir link var. Oraya her gün farklı oyunların videosu geliyor. Abone olmayı unutmayın. Çok eğleniyoruz orada da, haberiniz olsun. Haydi Ayvalık tostu gelince görüşürüz. Ay be reis. Yine seni zarara uğrattım he. <laughs>
Aşkım vallahi sinirliyim. Ben artık zarara uğramaktan bıktım.
Gülüm.
Bak ses tonu falan.
Ya istediğin kadar bak. Hayır problem yok da yani benim direksiyon seti aldığımı biliyorsun. Hala benimle araba yarışına nasıl mücadele edebilirsin sen ya?
Aşkım susar mısın?
Ya nasıl tutar mısın gülüm? Oo, kolamız çıktı. Buz gibi şu anda arkadaşlar. Hava o kadar sıcak ki. Hem kolam iyi gelecek bana hem de. Ne söylediniz? Ayvalık tostum değil mi?
Aynen öyle aşkım. Öyle dedin ya, öyle istedin ya hayatım.
Oy, oy, sımsıcak kankiler. Tam bir sokak lezzeti biliyor musunuz? Ben çok severim ayvalık tostunu.
Afiyet olsun, bal şeker olsun aşkım.
Aa,
Bence izleyicilerin önünde yeme, canım çekmesin İzleyenler.
gülüm patates kızartması da gelmiş. Menü mü söyledin sen bana?
Evet öyle daha ucuza <laughs> geliyor.
<laughs> Arkadaşlar patateslerimiz de şurada var şöyle. Ben hızlıca şöyle bir gömmeye başlayayım. Zalim Hikmet amcanın paraları böyle böyle bitecek, ben sana diyeyim.
Ben kapanışı yapayım. Tamam öyle öyle biterse biz de böyle böyle evlenemeyiz işte, tamam mı?
Müsaade ederseniz sorayım. Evlilik düşünür müsünüz?
Abicim ne alakası var ya?
Hadi afiyet bal şeker olsun aşkım.
Kaybediyorsun gülüm.
Şimdi resmen kaybetmeye mahkumum gibi ya.
Oy.
Arkadaşlar ben artık kaybetmekten bıktım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten bıktım. Ama gerçekten yapacak hiçbir şey de yok. Kaç kere gerçekten dedim. Çünkü çok sinirliyim. Afiyet olsun aşkım. Ben kapanışı yapayım mı?
Gülüm acele etme, insanlarla biraz sohbet edelim ya. Kankiler nasılsınız, iyisiniz?
Ya abartma. Herkesin de canı çekmesin. Sen de rahat rahat yemeğini ye. Arkadaşlar ben yine kaybettim. Cebe zarar yine.
Bir şey sorabilir miyim?
GEBLO Reis
Kankiler en sevdiğiniz sokak lezzetini yorumlara yazar mısınız? Çok merak ettim. Buyur gülüm, kapanış yap.
yazın arkadaşlar ki onları da sipariş ettirsin, aldırsın bana. Cezalarda değil mi?
<laughs>
Artık çünkü aldıracak bir şey bulamıyor. Her şeyi istemiş ya, farklı ne olabilir diye düşünüyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler, Allah'a emanet olun.